Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bu arada abone olup kırmızı tuşa basmayı unutmayın. Şimdi online'a girdik. Find Game dedik. Birisini seçeceğim. Soso. Bakalım. Adamlar niye durur? Ha, başladı, tamam. Durur. Evet, bir kişi daha geldi. Başla. Ha, tamam. Başladı. Evet, Crewmate geldi. Şimdi görev. Elektrikten görevim var. Onu yapayım. Gidip de. Elektrik odasından çok korkuyorum gerçi. Orası katil odası. Ha, burada değil, tamam. Şurası. Kanka bu baştan yapılır mı? Bu baştan yapılır mı? Bana söyle bakayım. Aa, bir kişi daha ölmüş. Ben bunu keseyim. Selam arkadaşlar. Tamam, gönderdim. Şimdi videodayım ya sizlerle birlikte. O yüzden gönderdim. Onun sorun olmadan oynarız oyunumuzu. O 2'de görevim var. <gasps> Soru beni öldürecek. Kaç. Kaç. Ha tamam, öldürmüyor, iyi. Öldürürsen bak. Bir kişi çıkmış bu arada. Şimdi ben görevlerimi yapayım. Bak. Şurada bir odada çıkmıştır herhalde bir ara. Umarım katil değildir birisi. Navigasyonda adminde bir görevim var. O tarafa gideceğiz. Bu arada şurada tepede kalsın. Görebileyim. Evet, siyah ölmüş.
Luigi diye birisi çıkmış. X Tomvery. Ben skip diye geçiyorum. Yani başka bir şey yapamam ki. Kim olduğunu şu anda şüphelenmiyorum. Görev bitince de şüphelenirim artık. Evet arkadaşlar, kırmızı gitti. Ve impostor değilmiş. Niye kestim diye sorarsanız çok karar verdi turuncu. Arkadaşımız azıcık hızlı olsaymış iyiymiş kararda. Galiba o Among Us karakterlerinden biri olan arkadaşımız seçimciydi. Artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Görevim... Anam! Lila mı? Kırmızı giyen yok değil mi? Ha, keşke giymeseydin kardeşim. Neyse ben şu şapkamı giyeyim. Bu arada Gamepad yapacaktım ismimi. O kısmı unutmuşum. Evet arkadaşlar, Crevet geldi bana. Şimdi ben adminli görevimi yapayım. Admindeyim şu anda. Evet, yaptım. Bu görev en sevdiğim görev. Eskiden çok gıcıkçıydı. Ama şimdi beğeniyorum. İnşallah şurada. Ah şu. O görevi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Sinir oldum o göreve. Çünkü tamam. Şimdi gidip bir tane daha yapacağız. Upload görevini. Evet, birisi ölmüş. Tom veriyor. Ya skip diye geçelim biz. Ama gerçi bakalım birisi çıkar. Bro mu bilmiyoruz. Bro diyor. Adam bro. Yani bro o zamandır. Artık o da oyunu vermiş. Yani siyahmış. Ay kahverengiymiş katilimiz.
Kanka sen bir karar versen güzel olacak. Öf, video kesiyoruz arkadaşlar. Halen daha adam bekliyor. Evet arkadaşlar, kahverengi gitti. Ve impostor değilmiş. Adamın başını suçladık. Birisini asmamız gerek, yoksa kaybediyoruz oyunu. Şimdi şu upload görevini yapalım. Ay turuncu sense öldürürsün beni. Öldürme bak, video çekiyor şurada. Değilsin değil mi? Aynen, yeşil varmış. Kurtardı beni yeşil. Zaten adam görev yapmaya gidiyor. Elektrikte bir şeyim var, görevim. Ve en korktuğum yer elektrik odası. Biliyorum. Var ölmüş işte. Ölmüş. Lia da ölmüş. Bomba Girl de ölmüş. Demek ki katilimi Oruncu, Oruncu, Oruncu. Oruncu. Elektrik. Artık elektrik kalmıyor. Öyle yazıyor. Arkadaşlar evet, kararımızı verdik ve beraber kaldı. Ben turuncuyu şüpheleniyorum. Çünkü turuncu biliyorsunuz ki beni kovaladı. Ya turuncu yani. Ben evet 10 saniye sonra bu arada Neymar? Neymar. Ha tamam. Neymar ben basacaktım. Orange, orange. Orange. Bir dakika. Aa, katil çıktı. Turuncu, turuncu. Orange, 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 orange. No, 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 no diyor. Orange, turuncu, turuncu, turuncu. Ay yanlış kişiye verdim. Ben kendime verdim. Allah'ım yarabbim, kendi oyumu kendim üzerine. Orange, orange. Turuncu, turuncu, turuncu. Katil sensin turuncu. Arkadaş beni attılar. Bak turuncu öldürmezse sizi. Bak. Haklı çıktım.
Haklı çıktım be. Bak turuncu katil, turuncu. Size diyorum anam boy katil. Ah bak adamlara yaklaşıyor, adam yaklaşıyor. Yani turuncu katil. Turuncu dersin. Allah aşkına turuncu. Turuncu, turuncu, orange yani. Arkadaş çünkü beni takip etti. Biliyorsunuz ki. Yani katil bence turuncu. Ama adamlar turuncu diyor. Turuncu ya katil. Kanka şüphelenmeyin birilerine. Turuncu lan katil. Turuncu. Kesin turuncu. Bak kırmızıyla baş başa kaldı. Ona hareket etmiyor. Bir dakika, kırmızıyı takip edin. Tamam, bunlar katil değil, adam direkt keserdi. Ama turuncu bastı ama katil ta geldi. Anemi boy sensin katil, biliyoruz. Turuncu. Turuncu lan. Turuncu o. Turuncu turuncu turuncu. Turuncu turuncu turuncu. Turuncu turuncu turuncu. Turuncu. Bak orada suç. Dedim de orange dedim. Dedim. Dinlemediler beni. Arkadaşlar turuncu gidiyor. Bence katil turuncu. <gasps> Ne? Kim? Abi inanamıyorum. Bu arada arkadaşlar videomun artık sonuna gelelim yavaştan. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Diğer videomuzda görüşmek üzere yani. Bay bay. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.